Efendim hazırsanız başlayalım.
Arkadaşlar İnşallah hepsini tamamlamışsınız.
Başarılar, yeşil takım.
Başarılar bizde.
Hayırdır Murat, bir şey mi oldu? Bir şey mi unuttun?
Şefim şey, yeşillikten tut, bulgura kadar her şeyi almışım ama salçayı unutmuşum.
Ee, herkes de tamam mı? Tamam sanki gözüküyor. Ne yapacağız? Bir arkadaşından mı istesen acaba?
Murat, neden bakıyorsun öyle içli içli? Çiğ köfte yerine içli köfte mi yapacaksın? <laughs>
Galiba sana işi düştü bak.
İstesem de yapamam ki.
O neden?
O da salçasız olmuyor.
Ha, anlaşıldı.
Ama bak sende de büyük salça var. Bunlarda hepsi küçük kalmış. Güzel.
Neyse.
Verir misin biraz?
Neyse, alayım da.
Kıy- kıyar mısın çocuğa?
Teşekkür ederim ya. Bu iyiliğini hiçbir zaman unutmayacağım.
Tutamayacağın sözler verme. Sen bunu da unutursun.
Gel artık. Bütün hafta birbirinizi yiyin siz. Ondan sonra gel burada komşunun salçasına muhtaç ol. Ha? Hayata bak. Salçayı aldığına göre artık lezzetli bir çiğ köfte bekliyoruz sen.
Teşekkür ederim şefim. Efsane bir çiğ köfte yapacağım.
Berat, ne yapıyorsun?
Sen başlamayacaksın.
Onu doğru.
Sen bir beş dakika bekle bakalım. Ya bir arkadaşlarına bir motivasyon ver. Bak bakalım ne yapıyorlar.
Tamam şefim.
Tamam şefim. Hadi bakalım.
Bir alkışla bakalım herkesi ya.
Bravo arkadaşlar.
Çok iyisiniz. <laughs>
Sağ ol Berat'cığım, sen ne kadar harika bir insansın.
İnşallah beş dakikayı iyi kullanırsınız.
Ha, başla başla, ver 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 coşkuyu ver.
Heh.
Ayten abla sen etli mi yapıyorsun?
Canımsın. Etsiz yapıyorum ben.
Etsiz çiğ köfte olmaz.
Kimler etli yapıyor?
Sen?
Bir, iki.
Sen etli mi yapıyorsun?
Sadece iki.
Etsiz çiğ köfte mi olur?
Etli.
Etli. Sadece iki kişi.
Sizi riske sokmak istemedik.
Allah razı olsun. Biz bugüne kadar neler neler yedik ellerinizden. Bunu da yeriz yani. Berat yetiştirebileceğim mi elli beş dakikada?
Şefim kırk beş dakika da verseniz yapardım.
Ya zaten bu işin raconu kırk beş.
Bak ara aranma.
Evet şefim. Yok şefim.
A- aranıyorsun.
<laughs>
Aranıyorsun.
Bak ben beş aldım. beş de Ayhan Bey alabilir yani.
Ama şefim tamam bir şey demedim.
Aranıyorsun. Ha, ağzına
Heh.
Şimdi e, elini çok iyi yıkayan Arzu Hanım'ı görüyorum.
Ha, şimdi ben de onu diyecektim abi.
Çok iyi, dikkat.
Çok çok pardon. Bakar mısınız arkadaşlar? Herkes bir ellerini yıkasın bakayım ya.
Ama çok iyi yıkama. Bak Arzu ellerini beş dakikasını el yıkamaya verdi.
Çağlar, Ayten, Kadir arkada yıka. Kadir arkada yıka.
Bir dakika.
Berat ne yapıyorsun oğlum? Telefonunla mı oynuyorsun?
Yok şefim, ne yok.
Ha? Ne yapıyorsun? Çıkar bakayım.
Hı?
Çıkar bakayım. Bu ne?
Şefim bir tarif bakıyordum.
Bak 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 bak.
Ya ben böyle bir şey görmedim ya.
Bak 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 bak.
Nerede antin kuntini şef bu adamda?
Bak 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 bak.
Eğil. Ya sen kebapçısın ya.
Şefim ben öyle de ben sizden daha fazla puan alırım diye şey yaptım.
Bak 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 bak.
Hep.
Acaba ipucu yazmış mısın oraya, ona bakıyordur.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir beş dakika daha mı ceza versek?
Abo <laughs> şefim.
<laughs>
Yaparım diyordu.
Bu nedir ya? Bir kere içeri telefon sokmak yasak.
Ver beş dakika ceza ben.
Ben bunu alıyorum, internetten satacağım telefonu. Veririm yani.
Tamam şefim.
He? Kopya çeken yarışmacı telefonu. Bir daha görmeyeceğim.
Tamam şefim.
Vallahi bak Ayhan,
Şefim o.
bu her yerden bir şey çıkıyor ya.
Şefim o ayrı.
Yemin ediyorum buradan da başka tarifler çıktı. Her yere bir şey gizlemiş. Burada ne var?
Şefim.
İyi, burada bir şey yok en azından.
Hababam sınıfına döndü burası. Şef Akademi Hababam sınıfı.
Gerçekten ya. Ya her yere bir kopya gizlemişler yani. Her an bir şey yapabiliriz diye. Kaç dakikası kaldı? İki.
Ona ben beş dakika daha kestim hocam.
Şefim yapmayın lütfen.
Gerçekten mi? Ben karışmam. Ali Şef'te.
Şefim, Ayhan şefim, Ayhan şefim.
Top Ali Şef'te yani bak.
Vallahi ben şimdi
Ayhan şefim.
Top Ali Şef'te. Şu anda Ali
Kes kes.
jüridaşlarımla beni şey yapma.
Şef ne derse o.
Kes.
Ali
Kes.
Ama
Şef'im ne yapıyorsun?
Kes.
Ali şefim yapmayın. Ayhan şefim.
Ben de ben de ben teklif edeyim, acaba üçe indirirler mi diye.
Canımsınız. Ayhan şefim.
Ben
Aramızda beşin üçün lafı olmaz Ayhan abi.
Ne bitti?
Ne?
Üç, üç oldu.
Abi.
Üç, hadi üç dakika.
Ah. Heh.
Üç, hadi git.
<laughs>
Ayten Hanım vallahi bak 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 bak.
Bayağı canavar. Bak bak.
Ayten Hanım
Çağlar'a bak. Nasıl soğanı incecik doğuruyor.
Aferin abi, güzel doğradı. Bir tek o doğradı.
öbürleri çekti mi? Makinede mi çekti?
Evet, makine yaptılar. Antonio sarımsak doğruyor. Galiba bir şey doğruyor da.
Evet. Arkadaşlar fırtına Berat geliyor. Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç,
sekiz, yedi, altı, dört, üç,
iki,
iki, bir.
bir.
Berat da başladı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.